Merhaba, bugün Burdur merkezde köy tarım bayimizin yanındayız. Halil Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz, hoş bulduk. Halil Bey, kısaca kendinizden ve işletmenizden bahsedebilir misiniz?
97 yılında sektöre başladık, yem sektörüne. İşin başında babamlar vardı. Şu anda da yine babamlar işin başındalar. Tabii ben biraz daha aktifim, onlar <laughs> biraz daha yardımcı olma şeklinde falan çalışıyoruz. 25 yıldır sektördeyiz. İşte yaklaşık Emek Yem'le bir 5 yıldır çalışıyoruz. Öncesinde tabii yeni başladığımızda marka bilinirliği konusunda tabii bizde sıkıntı yoktu ama müşteriyle ilgili işte nedir ne değildir, nasıldır filan düşünceler vardı. Son 2 yıldır da bunu aştık. Tabii aşmamızın da en büyük sebebi tabii sahaya verdiğimizde ürün çalışıyor. İşte sahadaki elemanlar çalışıyor. Bunlarla birlikte insanlara anlatarak işi çözdük. Şu anda mutluyuz Emek Yem ailesiyle tanışmış olmaktan, onların ürünlerini kullanmaktan. Bu şekilde devam ediyoruz.
Pazarda yoğunluklu müşteri portföyü süt, besi.
Bizde şu anda bölge olarak sütçülük hayvancılığı daha ağır basıyor. Böyle sadece besiyemi kullanan işletmeler de vardır da çok ağırlıkta değil. Biz de bugün Burdur bölgesine baktığımızda yani süt parası hakikaten insanların can damarı. Çünkü aylık dönen bir süreç. Bugün besiye baktığımızda tam besi çiftlikleri var ama işte yıllık, 6 aylık süreçlerde dönen bir durumlar var. O yüzden bizde şey daha ağırlıklı.
Süt yemi
Süt yemi daha ağırlıklı. Firmamızdan da kullandığımız yem bugün 19'ları kullanıyoruz. Zaten bölgemizde diğer bölgelerde olduğu gibi yem süt takası var. Normal 19'lar kullanılıyor. Biz de işte başladığımızda Cömert ile başladık. Bugün baktığımızda piyasadaki 19'ların üzerinde çalışan bir üründü. Sahadaki arkadaşlarla şunu gördük. Hani imzanın biraz daha etkili olduğunu veya bölgede işte böyle 20 protein yemlerin biraz daha işi çözebileceği düşüncesi vardı. Ama bugün mesela Bengi var bizde, onu kullanmadık ama 19'larla bunları çözdüğümüzü düşünüyorum. Ya şunlar oldu. Bugün Cömert'i verdiğimizde de iyi sonuçlar aldık ama imzada şöyle bir durum var. Ya ürünü veriyoruz, arkasından gitmiyoruz canım.
Yani imzanın rakiplerin 20 protein yemlerine oranla 19'la Emsal sonuçlar hatta daha iyi olduğunu söyleyebiliriz.
yakın, aynen. Aynen, işleri çözebildiğimizi düşünüyorum yani.
Besi olarak kullandığınız
besilerde şunlar var. Bugün müşteriye gittiğimizde işte Mesela sütte şunu anlatacaktım, onu geçtik. Mesela bize müşteri yem sormaya geldiğinde önceden durum şuydu ya işte yem kaç para? Biz de müşteri hep şunu ilettik abi sen bize yemin kaç para olduğu değil de bizi işletmene davet et. Biz senin beslemene bakalım, hayvanların durumuna bakalım. Ki sahadan arkadaşlarımız oluyor işte hayvan beslemeciler veya veteriner hekim veya zooteknikler. Bunlarla gittiğimizde elindeki ham maddelere baktık hani hangi ürün daha başarılı olur? Yani bugün 19'dan bahsettik ama işte cömerttir, imzadır. Belki de çiftliğin ihtiyacı 20'dir veya 21'dir veya işte yıldırım ürünümüz var bizim 23 protein. Hani bunlar olabilir. Ha biz burada ne yapacağız? İşte az zamanda çok şeyler yapmamız lazım. Yani az maliyetlerle iyi sonuçlar almamız lazım. İşte gittik bize dedik hani müşteriye kurduğumuz cümle şuydu. Sen bize yemin fiyatını sorma. Elindeki ürünleri anlat. Biz sana ürünü bakalım. Yani bugün şunun gibi. Şimdi adam işte süt parasını almış 1000 lira. İşte yemciye gelmiş 900 lira vermiş. Karlılığı 100 lira. Biz bunu 110 lira yapabiliyorsak sonuç bu. Başarı bu. Yani yem kaç para olursa olsun bugün. Bu tür çalışmalarımız oldu. Saha çalışmaları. Sağ olsun işte arkadaşlarla seminerler düzenledik. Gittik onların ellerindeki ham maddeleri aldık. İşte firmamıza gönderdik. İşte nedir ne değildir, nasıl bir ürün kullanabiliriz, nasıl sonuçlar alabiliriz. Buradan iyi sonuçlar oldu. Biz de doğru işler yaptık. İşte iyi sonuçlar, doğru işler sonucunda hakikaten iyi sonuçlar <laughs> doğurdu yani.
Ürünlerin geri dönüşünde döl verimi, süt verimi ile ilgili o zaman olumlu.
Onlarla ilgili aynen olumlu şeylerimiz var. Tabii şu var. Mesela illa bugün işte ya ürünü verelim. İşte sütü akıtalım, para alalım. Tabii bir de şu var. Şimdi bugün hayvan doğum yaptıktan sonra ne bileyim işte bir ilk laktasyonda bir 3 ay 4 aylık sağımdan sonra hayvanın da gebe kalması lazım ki yeni döneme tekrar hazırlanması lazım. Yani mesela işte hayvanı 6 ay 8 ay sağalım. İşte harıl harıl süt aksın. Ondan sonra hayvan kasaba gitsin. Yani bu en büyük zararımız bu. Yani bizim burada yakalamamız gereken işte senede bir buzağı almak, işte 13-14 ayda bir buzağı almak bizim için hakikaten bu önemli. Ki bunun yanında günümüz şartlarına baktığımızda da mesela bugün çiftlik yapılarında belki 30 ve üzerinde normal işte kapalı hayvancılığında da 23-25 litreleri yakalamak lazım ki para kazanabilmek lazım yani. Bunları da ben sağladığımızı düşünüyorum. Hatta bunları anlatınca belki mükemmelliyetçi değiliz ama bugün yani işte 10 tane hayvandan yani biz 8'de başarı sağlıyorsak ki bunun bu şartlarda başarılı olduğunu düşünüyorum yani.
Küçükbaş noktasında bölgede durum nedir?
Küçük başlarla ilgili şöyle bir şey var. Son bir yıldır filan veya 2 yıldır artık insanlar biraz merak mı saldı veya büyük baştan para mı kazanamıyorlar bilmiyorum. Küçük başa biraz meyil var. Bu şunun gibi bugün işte gittiğimde ya 300-500 kuzudur koyundur anlamında değil de işte de ineklerin yanına 3 tane kuzu, birisi 5 tane kuzu takmış. Bunlarla ilgili. Onunla ilgili de normal kuzu yemleri kullanıyorduk biz öncesinde. Sonra işte Emek Yem'le tanıştığımızdan sonra zaten firmamızın isim yaptığı işte Babacan Besi, ondan sonra Şampiyon Kuzu, bu ürünler, diğer ürünlerde de başarılıyız ama bunlar ön plana çıkan ürünlerimizdi.
Tabii biz de yabancıyız, müşteri de yabancı. Yine bunlara da aynı. Yani gittik birebir kullandırma durumları falan oldu. İşte vatandaşa mesela şunu önerdik kuzularla ilgili işte otomatik yemlik. Hani bunu kullanın çünkü bugün şampiyon kuzu verdiğimizde mesela ürün çok kaliteli olduğu için bir anda böyle insanlar normal gibi zannedip hurra döküyorlar yemi. Kuzu yiyor yemiyor, bu tür durumlarla karşılaştık. Otomatik yemlikte kullandığımızda tüketince döküldüğü için o sorunu da aştık. Ve gerçekten mesela bilenler de şu durumlar oldu. Bugün bize küçük başta kuzu yem için müşterimiz geldiğinde diyoruz mesela işte farklı bir firma kaç lira? 10 lira. Bugün işte şampiyon kuzudan bahsediyorum diyorum. 12 lira o çok pahalı, bu fiyata bu yemler alınır mı filan düşüncesinden sonra ya dedik siz kullanın, sonucu göreceksiniz. Ve hakikaten sonucu görenler de şunlar oluştu. Adam şimdi benim depoya geliyor. Bakıyor mesela diğer 10 torba şampiyon kuzu kalmış. Abi de onları ben alayım. Ya abi lazım değilse alma <laughs> çünkü geleni döndürmek zorunda kalıyoruz. Yok diyor yani benim yem bitmesin. Çünkü hayvanların rasyonunu bozuyor. Ha bilenler de bunları yaptık. Tabi insan da bunu bilmesi için işte kullandırmak lazım, uygulamak lazım, sahayı iyi takip etmek lazım. Çok bir küçükbaş potansiyelimiz yok ama olanlarda ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Bir ölçüm yapma şansınız oldu mu hiç şampiyonla?
Ölçüm yapma şansımız yani birebir rakamsal veriler anlamında ölçüm yapma şeklinde değil de hatta şöyle bir anımız oluştu. Buradan bir arkadaş Balıkesir işte kuzu konusunda, kasaplar konusunda evet biraz daha bu konuda başarılı.
Mutlaka.
Götürüyorlar şimdi kuzuları kesiyorlar. 17-18 kilo falan karkas yakalamışlar. Hatta kasap orada bir cümle kurmuş. Ya demişler bir daha bu şekilde getirirsen biz senin kuzuları kesmeyiz. Çünkü bu iş emek korumuyor. Ya işte ne yapabilirim? Ya demiş burada bizim emek yemi var. Şampiyon kuzu var. Sen oradan al. Arkadaş fabrikayı ziyaret ediyor. Ya işte bayimiz var Burdur'da. Burdur'dan geldim deyince bizi ziyaret ettik. Hatta bizden böyle 100 torba yem istedi. Dedim abi şimdi bu ürün biz de o zaman yeniyiz emek yemine. Şimdi bana yabancı, <laughs> size de yabancı. Tabii bakmak lazım falan. Yok dedi bize yabancı değil. Biz de yerinde gördük, gittik, inceledik. Hakikaten adama götürdük. Arkadaşın yanına da Sadık arkadaşla gidip gelme durumumuz oldu. Gözle görülür artışlar oluştu. Şimdi 4-5 yıllık bir mesela rakamsal verilerle ilgili tam cümle kuramam ama gözle görülür bir şey oldu. İşte dediğim gibi bilen de hakikaten sıkıntı yok. Bugün yani şampiyon kuzu yemini işte diğer kuzular ya bu yem 10 lira dediler 15 lira desen hakikaten müşterisi var yani. Onları yakaladık. İşte sütten o şekilde bahsettim. Besilerle de ilgili şöyle bir durumumuz oldu. Yine çiftlik yapılarında işte gidiyoruz artık yani buradan cümle kurmak. Eskiden de onlar mesela eskiden rahattı mesela yem süt paritesinde dengeler vardı. Ne bileyim işte saman fiyatları normal, silaj fiyatları normal, sıkıntı olmuyordu. Şu anda ince hesaplar yapmak zorunda kalıyoruz. Yine çiftliklere gittik. Şunlar oldu yani bugün adamın arpası işte mısırı, kırmaları falan bir şeyler varsa dedik abi bunları kullan, biz bunların yanında size ne verebiliriz? Bizim süper besi yemlerimiz var. Onları kullanabiliriz. Bir de bizde mesela şunlar var. Babacan Besi diye bir ürünümüz var. Hiç arpa buğday bir şey takviyesi yapmadan veya işte çok cüzi miktarda ne bileyim yarım kilo bir kilo katımlarla sonuç alabileceğimiz bir ürün.
Tabii eskiden ham madde maliyetleri bizde düşürüyordu. Mesela yemler pahalı, ham madde uygun düşüyordu fiyatlar. Ham madde gerçekten maliyetleri yükseltmeye başladı. Biz de bunlardan yaptık? İnsanlara iş gücünü azaltmak için zaten işte isim yaptığımız biraz önce şampiyon kuzudan bahsettik. Besi konusunda da Babacan Besi var. Verdiğimizde çok iyi sonuçlar aldık. Hatta müşterimizin bir tanesinde şöyle durum oldu. Dışarıdan çevirdiğimiz bir müşteriydi farklı bir markadan. Geldi de hani keşke bir iki ay önce falan kullansaydık. Ya son 3 ayda kullandığımız bir üründü ama tabi bugün iyi sonuçlar ama yine iyi sonuçlar aldık ama daha iyi sonuçlar almak için biraz daha önceden başlamak gerekiyordu. Çok bir besi potansiyelimiz yok ama olanlarda işleri çözdüğümüzü düşünüyorum yani. Bugün hakikaten şampiyon kuzu gibi Babacan Besi de kıymetli satılan, değerli satılan ürünlerimizden bir tanesi.
Toparlayacak olursak Emek Yem ailesinin size kattıklarıyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Ya, Emek Yem'le ilgili işte tanışmamız dediğim gibi 5 yıl öncesinde oldu. Önceden işte tanıdığımız abiler vardı. Onların önerisiyle kullandık. Sonuçta biz Burdur'dayız. Balıkesir bize uzak bölge. Hani çok bir <laughs> tanışma şeyimiz yoktu ama sağ olsun onların sayesinde tanıştık. Ya şunlar oldu. Ürünler çok iyi çalışıyor. Tabii ürünlerin iyi çalışması yetmiyor. Sahadaki elemanın da iyi çalışması lazım. İşte o da yetmiyor. Bayinin de iyi olması lazım. Yani üçünü bir yere topladığımızda hakikaten iyi sonuçlar aldık. Şunlar oldu. İşte gittik rasyon yaptık. Seminerler düzenlendi sağ olsun arkadaşlarla. İyi sonuçlar aldık. Bugün biz Emek Yem'le çalışmaktan mutluyuz. Öyle tahmin ediyorum. Ürünü kullananlar da mutludur. Tabii herkesi memnun etmek de çok zor. Biz şuna bakıyoruz. Yani bugün işte 10 müşterimizde ne bileyim 8'inde bir başarı sağlayabildiysek veya işte çiftliğe gittiğimizde işte tohumlamalarla ilgili mesela ne bileyim işte 10 hayvanda 8'leri yakaladıysak veya bugün bir kesim bes çiftliğine gittiğimizde işte bir %80-90 randımanlar görebildiysek mesela iyi sonuçlar aldıysak bunlar bizim için iyi, mutluluk verici. Şu anda dediğim gibi çalışmaktan memnunuz. <laughs> Öyle tahmin edeyim firma <laughs> herhalde bizden memnundur yani.
Biz de sizden memnunuz. Halil Bey, biz size teşekkür ederiz. Bugün bizi ağırladığınız için.
Tamam, sağ olun. Sizler de sağ olun.